Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber BATTLE ROYALE'de nasıl rank kasılır onu göstereceğim. Evet. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yani yaklaşık bir buçuk ay oldu, bir veya 1,5 ay. Siz de çok talep ediyordunuz abi video çek falan filan. Ben de sıkılmayayım dedim ve video çekeyim dedim. Yayından bir iki saat sonra başladım video çekimime. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi BATTLE ROYALE'de rank kasacağız videoda. Umarım çok iyi bir şekilde rank kasabiliriz. Yani rütbemiz en azından şöyle bir bronzları veya gümüşleri bulabilir. Yapabildiğimiz kadar rank kasmaya çalışacağız gençler. Siz de uzun uzun zamandır şöyle bir güzel bir video bekliyordunuz. Ben de sizi kırmayayım dedim ve çekeyim dedim bu videoyu. Evet, şöyle başlayalım hızlıca. Arkadaşlar umarım çok iyi bir şekilde rank kasabiliriz. Ben isterim zaten güzel bir şekilde rank kasmayı ama umarım dediğim gibi çok iyi bir şekilde rank kasabiliriz gençler. Ups. Bu arada arkadaşlar canlı yayınla ilgili hatırlatma da yapayım. Akşam saat 10.30-11 arası bir yayın yapacağım. Gece 1-2'ye kadar. Onu da buradan hatırlatmış oluyorum. Evet. Abiler zaten ben şöyle bir bak rütbe olarak gümüşe biri geçsem bana yeter, biliyor musun? Ciddi diyorum, yeter. Şimdi benim rütbem bayağı bir en geride, acemide. Kasacağız bugün inşallah BATTLE ROYALE'de rank. Yani en azından kasmaya çalışacağız. Bakalım. Hayırdır oğlum sen? Gel lan buraya gel. Hayırdır oğlum sen? Ne yaksın lan sen? Oy. Evet, şu an başladık.
Hadi hadi hadi.
Şuraya atlayalım hemen. Hızlıca. Aa, M4 A1 buldum. 556 mermi, tamam. Şurada kasa varsa açayım. Yukarıda var o zaman. Şöyle bakayım. Burada da yokmuş. Şuraya bakalım.
Vay. 556 ağrı kesici. Gençler, Makon buldum, alayım mı? Hadi alayım Makon'u da. Makon'dan daha iyi bir silah bulursam işte onu da değiştiririm. Ağrı kesici 762 Klis vektörlüğe bakayım şöyle bir. Makon'a bakayım. Eşem Makon daha iyi bence. Bir de şuraya bir basalım. Şöyle onu satayım. Lan. Onu yukarı çıkacağım, nereye gidiyorum? Oh be. Maymuncuğumuz olsa daha az açabilirdik belki gençler ama işte maymuncuğumuz olmadığından böyle. MPX dedi. Tamam abi, değiştireyim. 9 mermi. Of, MPX tabii oğlum. Baksana ekstradan 140 mermisi var. Ya şu polisiyle falan bulabilsem iyi olur daha. Gençler. Umarım bu kasadan silip bulabilirim. Bu arada alana koşmam lazım. Fatih. Vay be lan. Ne ballı adamım ha. Gençler. Oğlum çok iyi oldu ya Fatih bunlar. Battle Royale'de bence en iyi birinci silah bana sorarsanız Fatih. Gençler. Uzun zamandır benden videoda bekliyorsunuz. Bunu bildiğim için bugün bir video çekeyim dedim artık. Yani bayağı bir geç oldu. 1,5 ayı buldu neredeyse. 1,5 ayda video falan çekmiyordum. İyi oldu bence ya. Şöyle. Vay, zırh tamir alayım onu. Gençler. Adam bulsam öldürmeye çalışacağım da yok ki adam ya. Adam yok. Gençler adam hiç yok ya. Ben bulamadım adam. Bir tane adam bulabilsem öldüreceğim de görebilsem. İnşaatta herhalde gençler bunlar.
Ulan beleşten hiç kill alamadan beleşten birinci olacağız herhalde derken. Gençler adam ölmüyor. Adam ölmüyor chat. Bende zırh kalmadı şu anda. Oha. Oha. Gençler. Adam yok. Ananı satayım bak. Gençler adam bana sıkıyor şu anda. Abi ya. Elim kayıyor. Ne atacağımı şaşırdım şu anda. Gençler şu taşın arkasına saklamam lazım yoksa adam beni öldürecek. Of. Gençler arkası içi. Ananı satayım. Kral lan be. Mermiyi de bitirdi çocuk ya. Şuradan bir tane mermi falan cephane bir şey toplayayım. Şuraya acil bir geçiş yapmam lazım. Mermi lazım bana, mermi. Of, polis geliyor. Çok iyi oldu gençler bu. Polis eli bulmam çok iyi oldu. Sağlık kiti var. Sağlık kiti şart mı? Maalesef evet. Şart, sağlık kiti şart. Oğlum. Gençler mermi şu anda şu dokuzlukları bir çıkaralım ya. Şunları bir çıkaralım bana. Dediğim gibi 5.56 lazım. Gençler. Bana acil 5.56 mermi falan lazım ya. Polisleri falan bulduk da gençler işte. 7.62 buldum. 9'luk o taramalı için. Gençler. İnşaat. Aha. Ananı satayım ya. Adam MPT ile aldı gençler beni. Bak abi. 20. olduk. Belki çok iyi rank kasamamış olabiliriz ama en azından idare eder az da olsa. Aga be. Şans kasası verdi. ACM'miz %60'larda gençler.
Biz o zaman şöyle bakıyorum yayın devam ediyor mu diye, devam ediyormuş. O zaman biz devam edelim gençler. Şu tekrardan basacağım. Umarım da bu sefer daha iyi kasabilirim. Bak yoksa çok kötü olur gençler. Yoruldum ya, yayın çektim ya. Yayından sonra bir de ekstra video çekiyorum. Yoruldum yani. Gençler ister istemez insanlar yoruluyor. Yani. Umarım bu maçta daha iyi olurum. En azından 20, en azından şöyle bir 10. ya da ne bileyim 5. falan olmaya çalışıyorum gençler. Bak ilk de 20. olduk. Pek iyi olmadı. Ama bu sefer iyi olacağıma inanıyorum. Yani. Size öyle diyeyim en azından. Arkadaşlar umarım dediğim gibi bu bölümde 20.'nin yani şu 10. sıranın altını düşersek böyle 5. 6. veya 7. olursak bence güzel olur yani, çok iyi olur. 1. olursak zaten yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ama orada kendime eziyet etme ya. Abi çünkü Fatih ne bileyim güzel bir silahtı. Ama sadece mermi bulamadım, öyle bir sıkıntı oldu. Yani yoksa sıkıntı olmazdı pek. Bakalım bu maçta ne kadar rank kasabileceğiz gençler. Şu maç başlasın bakalım nasıl oynayacağım. Bu arada siz de çok bekliyorsunuz gerçekten bu video. Umarım güzel bir video olur. Yani siz de beğenirsiniz kanala yükledikten sonra videoyu. Ama arkadaşlar şunu diyebilirim size. Bu videoya diğer videolardan daha fazla deli bir like bekliyorum. Çok deli bir like bekliyorum bu videoya. Çünkü diğer videolardan daha çok emek sarf ettim bu videoya. Hatta sarf ediyorum şu anda. O yüzden bu video deli bir like bekliyorum. Ayrıca şunu da hatırlatmak isterim. Oda vlogu videomuz olacak. Dışarıdaki hayatlar, yani nasıl diyeyim, dışarı hayatıyla ilgili bir videolarımız olacak. Dışarıdaki mesela bir olaylarla ilgili bir video çekeceğiz. Ben kamerayı ben güzel bir kamera aldım. İşte onu da bir deneyeceğim. Bakalım nasıl bir görüntü falan. İşte bakalım, umarım güzel bir videomuz olur yani. 2 gün sonra dev bir video gelecek ama gençler. 2 gün diyorum ya. 2 hafta sonra. 2 hafta sonra çok güzel bir video gelecek size. O videoya 2 hafta sonraki videoya en az, biraz şok olabilirsiniz belki ama en az 20 like bekliyorum.
Daha fazlasını yapabilirsiniz tabii, 30, 40, 50 falan. Ben bilmiyorum. Ama çok eğlenceli bir video olacağını inanıyorum. Bu arada bu videoda deli bir like bekliyorum gençler. En azından şöyle önceki videolarımda çok az like'ımız vardı. 3-4 like falan nerede kalmış. Bu bir video 10 like'ın üzerine çıksın istiyorum gençler. Sadece onu istiyorum. 10 like'ın üzerine çıkmasını istiyorum. Eskiden mesela yeni çekmeden önce sürekli video atıyordum. Her gün video atıyordum. Şimdi yeni çekmeye başlayınca videoları biraz aksattım. Kusura bakmayın o yüzden tekrardan. Yani. Yoksa ben o kadar aksatacak bir yapım yok. Gençler burada benim silah bulmam lazım yoksa ben ölürüm. Ne yapacağım ben silah bulmazsam öldüm hemen. Yani direkt. Şu tren istasyonu oraya gidersem sıkıntı, bak adam da var orada zaten. Orası sıkıntı gençler. Şu denizin oradan geçip orada bir kulübe var. Ama artık oraya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz yorumlara da güzel yorumlar yazmanızı bekliyorum. Eğer bu videoyu da beğenirseniz deli bir like bekliyorum. 10 like'ın üzerine çıkmasını bekliyorum bu videoda. Bu video eğer 10 like'ın üzerine çıkarsa ya bundan daha çok serili videolarımız gelecek. Daha bu sefer arkadaşımla çekeceğim mesela başka videolarda da. Arkadaşım ile beraber video çekeceğim. Eğer bu video 10 like'a geçerse arkadaşlar arkadaşım ile bunun benzeri videolar çekeceğim. Eğer 10 like'a geçerse bu video dediğim gibi. Şu kulübe bir girelim gençler. Oh be lan giren olmuş. Bari silah bıraksaydı bana. Aha. Lan mako mu bıraktın oğlum, bırak bırak. Oha! Adam asker yeleği var almamış gençler. Uf oğlum. Adam asker yeleği varmış. Kasada adam almamış. Ya da görmedi herhalde. Yoksa alırdı oğlum. Kim asker yeleğini bırakmak ister ki yani? Çok şanslıyım. Şu an asker yeleğini burada mı gençler? Bence çok şanslıyım yani, avantajlıyım. Bak şu evlerin içine gidip böyle daha çok cephane, silah falan bulmam lazım. Hele silip bulursam zaten tamam yaşadım yani. Hadi alanı geçmem şart şu an itibariyle. Ama alanı geçmeden önce şu en dibimdeki evin içine girip böyle bir silah. İşte cephane falan bulmam lazım. Sektör buldum. Aldım artık. Ne bulduysam alıyorum gençler. Aferin ya. Burada ne? Buradaki kasayı da açmışlar. Burada birim var.
Oha, ananı satayım, ananı satayım. Askeriliği var ya gençler, kurtardı beni. Oğlum sen kimsin de beni alt alacağım lan, ha? Vice. M4A1 556. Bir tane kasa varmış gençler, yaşadık biz bugün. Ay, maymuncuk olsa çok iyi olurdu da şu anda ölmemem lazım ya. Çok iyi bak, ekstradan mermimiz de var. Abi çok iyi de. Dur, orada biri var. Oğlum öl lan artık, öl. Lan şunun dibine gidip öldürmem lazım. Zırhını kırdım şu anda. Adam benim doğru düzgün zırhımı da kıramadı gençler. Hayda, bomba atıyorlar lan. Oğlum ölme Kerem baba. Dur gençler, şu an biraz ıştık gibi bir şey oldu biliyor musun? Sürekli bomba atıyorlar. Lan oğlum. Of. Gençler nasıl aldım ama? Oğlum. Gençler kaldı Chris Vector ha. Oğlum çantasına bakayım. Sağlık kiti var. Ağrı kesici, sağlık kiti, ağrı kesici. Bombalar. Of, 9'luk mermi. Gençler. M4A1 ile bir şey değiştirmem şart oldu şu anda. Şu Makon'la değiştireceğiz. Oğlum askeriyle ben onu öldürdüm, o beni öldürmedi. Böyle gençler bak, önceki maça göre bu daha iyi herhalde. Gençler de çok adam gördüm. İki tane kill almak istiyorum bugün. O FN FAL buldum be. Gençler FN FAL buldum. O adam öldü şu anda. Gençler FN FAL buldum, o adam öldü. Fatih bulsam belki daha iyi olurdu belki ama. Büyük ihtimal öldü adam.
Oğlum adam nerede lan? Gençler burada mı? Bir sıktı demin, AK buldum bu arada. Drop düştü bir yere. Gençler. NFL'la bunu değiştirdim. 556 buldum. Şeyi 90. Tamam. Şu an yaşadım biliyor musun? Hala şu an iyi bir rank kasabiliriz aslında ama. Of. Artı 5 P90'ımız. Gençler daha ne istiyorsunuz ya? Çok iyi gidiyoruz şu anda ama. Drop mu düştü? Gençler öldü. O adam öldü. Adamda askerliği var gençler. Oha! Adam ölmedi oğlum. Adamı sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor adam. Adam da bir şey söyleyeyim. Kesinlikle askerliği vardı adamda. Evet gençler bak dedim askerliği varmış. Yoksa adam nasıl adam bak adama sıkıyor. Ölmüyor adam, ölmüyor ölmüyor. Adama bütün zırhlarını götürdüm, bir canını götüremedim ya. Aga be ayıp yazık oldu ya. Belki 9. 8. falan olabilirdim be. Abi adam ölmedi ölmedi arkadaşlar. Adama sıkıyorum, adam da askerili olmasa kesinlikle ölmüştü o da. Adam da polis eli ya da avcı eli olsaydı adam %1 milyon ölmüştü gençler. P90'ım artı 6 yani neredeyse. Artı 5 ama adam ölmüyor gençler. Adama sadece zırhını götürebilmişim. Canını falan hiç götürememişim. 90'lara mı ne indirebilmişim anca. Of ya aga be. Destek kasası verdim. Aga ulan. Oğlum ona çok acıdım gençler biliyor musun? Bu arada hala yayında mıyız? 21 dakikadır yayındayız gençler şu anda. Aga be acıdım ya. Keşke şunu derdim gençler aslında. Keşke ne bileyim şöyle bir daha iyi oynayabilirdik belki işte. Daha iyi olabilirdim belki. Onu çok isterdim derdim yani. Keşke şunu isterdim. Şu 5. ya da ne bileyim 6. olmayı isterdim gençler. O zaman ben kasabilirdik ama %60'larda %65 anca çıkarabilmişiz. O zaman gençler bugünkü videomuz da bizden bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 10 like'ı geçerse arkadaşımla beraber böyle benzer serili videoları çekmeye devam edeceğim. O zaman kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın gençler.